Bir arada yaşama kültürümüz ideolojik körleşmeyle bir arada yaşama kültürümüz tehdit ediliyor. Bir arada yaşama kültürümüz zede alıyor, yara alıyor. Ya kardeşim ben de hepimizde CHP'lilerle, ne bileyim MHP'lilerle, ulusalcılarla, solcularla, sosyalistlerle, ülkücülerle falan aynı mahallede büyüdük. Birbirimizle ne konuştuğumuzu bilirdik aşağı yukarı. Şimdi bu ideolojik körleşme öyle yerlere vardı ki neredeyse birbirimizle bir iletişim kuramıyoruz. Ama Türkiye'nin son 20 yılının ideolojik körleşmede tavan yapmış iki meselesi vardır. Biri Gezi olayıdır. Gezi'ye kadar benimle selamı sabah olan solcu sosyalist arkadaşlarımın her biri Gezi sürecinde bana düşman kesildi. Hepsi selamı sabahı kesti. Niye? Onlarla aynı şeyi düşünmüyorum diye. Bir insani ilişki yokmuş aramızda meğer.